Evet, birinci denizin en iyi kılıcını alalım bu videoda. Ama orada benim hasımlarım var ya. Orada benim hasımlarım var. Durun bakalım. Şimdi ezberden size birinci denizin en iyi kılıcını almaya gösteriyorum. Hazır mısınız? Ha, ağzıma biraz yaklaştırayım mı? Herhalde daha uzak oldu lan. Ah. Ana bunlar Türkmüş. Birinci denizin en güçlü kılıcını almak için orada daha demin gösterdiğim buton gibi bu adadaki tüm butonlara basmanız lazım. Bir buton burada. Hani hepsine basın. Bu adayı gezin. Zaten hepimize bu butonlar aynı yerlerde. Bir tane orada var, bir tane ağacın altında var, bir tane ağacın üzerinde var. O ağacın üzerindeki butona basmak önemli. Onu bazen es geçiyoruz. Ama hemen bir tane de burada. Tamam, buradaki butonları tamamladığımı düşünüyorum. Ve Goril Adası'na gidiyorum. Goril Adası'nda da 2-3 tane buton olması lazım. 2 tane var büyük ihtimalle. Şurada bir de kaya şeklinde bir buton olması lazım. Onu herhalde basmışımdır. Zaten basmazsanız açılmaz gençler. Onu görürüz. Şurada bir tane var. Bir de şurada var. Şimdi hepinizi hamınıza
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin bağışçısını.
hepsine bastıysanız burada burası açılacak ve buraya gireceksiniz. Buradan elmas sandığı alıp bakın. Puzzle çözme beceriniz kum toprakları evimi ayakta şimdi karanlık ve acımasız içine ışık getirir. Meşaleyi alıyoruz. Meşale. Eğer ki siz bu kılıcı almak istemiyorsanız ve bu meşaleyle gezmek istiyorsanız kılıç yerine her zaman bu meşaleyi buradan alabilirsiniz eğer kılıcı daha almadıysanız. Ama öldüğünüz zaman gidiyor. Veya meşaleyle de gezmek isteyebilirsiniz. Şimdi kum toprakları diyorsa çöl adasına gideceğiz. Evim ayakta. Şimdi eskiden evi ayaktaymış. Ama şimdi karanlık ve acımasız artık evinin içine ışık bile girmeyen kumda bir ada. Yani Alabasta'ya gidiyoruz. Çöl adasına, piramitli olan adaya. Eskiden evi ayakta olup şu an ışık bile almayan eve gidip ışık getireceğiz. Bakıyoruz. Bunların hepsi evleri ayakta hala. Şurada bir tane evin şuralarında hepsi ayakta. Şurada bir ev var, evi ayakta olmayan. Girmeye çalışalım bakalım. Kral senin evin Allah'a emanet olmuş. Senin evine giremiyoruz bile. Bunların hepsi ayakta. Şurada bir tane var. Kingo senin evine terastan balkondan girebilirim galiba hala. Bakalım. Aa evet girdik. Selamlar ve aleyküm selam. Tamam. Şimdi getirdim evine ışık. Allah Allah. Neyse bakalım. Ah, buraya yanmaya başladı. Buraya yanmaya başladı. Aa. Kanka şunu font. Eğer aradığın güç Fincanı bu sızıntıdan doldur. Soğukta yalnız bırakıldı. Anlatılması gereken bir hikaye. Elhamdülillah. Bu kupayı diyor bir sızıntıdan su dolduracağız diyor. Soğuk diyor. Yalnız bırakıldı diyor. Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız diye Jim Carrey'nin bir filminde TikTok'ta da zamanla akım olmuş beni anlatan bir söz vardır. Şimdi Karlı Adaya gidiyoruz. Bu arada sıfır aboneli bir kanal için efsane video çektiğimi düşünüyorum. İlk videom, kanalımın ilk videosu böyle ve size birinci denizdeki en güçlü kılıcı almaya gösteriyorum arkadaşlar. İlk videom bu benim. Sıfır abonelik, sıfır like'lı bir kanal. Hedef like'ımız 100. Hedefimi büyük koydum. Şimdi bir sızıntı. Sızıntı buralarda olmaz. Sızıntı mağarada olur gibi geldi bana. Mağarada bir şey sızabilir. Allah Allah. Elime kupamı alayım. Aa, şuradan su sızıyor. Ben bu sızıntıdan... Aa, doldu kupam. Peki ben bu tek başına olan adamı nereden bulacağım? Tek başına olan adam. Shift lock'umla kapalı. Orayı da ışınlanamadık. Tek başına olan adam. Çok teşekkürler. Lütfen oğlumu bul, seni ödüllendireceğine eminim. Oğlu? O, kral oğlu nerede lan? Yardım. Kingo oğlum nerede? Yani bir tane zenginlerin adası benim bildiğim bir şey var. Ya Korsan adasındaki NPC'lerden biri bir zengindi. Orada bir zengin adam. Sen misin? Aa, o gözler. O kaşlar. O mutsuz ağız. O derbeder. O hafif postür bozukluğu. Sen yoksa konuş. Babama yardım ettiğin için teşekkürler. Ama bir maf... Aa, beni aşar babacım. Kardeşim paramı çaldı. Lütfen onu en kısa sürede bulup al ki seni ödüllendirebileyim. O ne lan öyle Robux'lu kılıcı var. Kanka ne bu? Bu eni... Ha o şeymiş lan. Avatar itemiymiş. Oğlum TikTok'ta bir kıza şey attım, beni engelledi ya. Şu 01 dizisindeki oyuncu var ya. Bildiniz mi? O başrol. İşte ona soruyorlar hangi rolünden biriyle sohbet etmek istersin, konuşmak istersin falan filan diye. Adam diyor ki Gio ile konuşmak istemez misin? O da diyor ki yok be lan diyor, mağarada mı diyor. Maymundan birkaç dakika sonra doğmuş falan diyor. Onunla yan yana gelip ne konuşabilirsin ki falan hesabı yazıyor. Yorumlara yazmışlar ki sen onun ekmeğini şöyle yedin böyle yedin. Sen hile. Sen ünlü oldun ilk Gio'nun ayağına sıktın falan filan diye. Ben de yorumu kıza attım. Kız beni engellemiş, anlamadım. Ya kızlar ya gerçekten arkadaşlar. Kızlarla konuşacağım size video çekiyorum abi. Zengin adamla konuş. <laughs> Nasıl bir kafa? Peki de görüldü attı. Abi Ben söylemiyorum da siz anladınız beni. Bu adam, bu da Al Pacino Serpico. Benim hayal personam Serpico. Ben. Haberiniz olsun arkadaşlar, öyle yanımdaydı. Hani beni daha iyi tanımak istiyorsanız nasıl biri olduğumu falan o filmi izleyebilirsiniz. Zengin adam selamünaleyküm, mafyadan kurtardık, konuş. Paranı aldık, teşekkürler, bu eski kalıntıyı... Oo baba, ben bunu takmam. Ben bunu takmam abi. Abi Alabasta'da biz camiler mamiler vardı. Sen bana niye bu haç işaretini veriyorsun ki? Bu ne oğlum, ben sana vereyim bunu, backspace. Abi istemiyorum ben bunu ya. Bak değiştir. Değiştir. İptal iptal iptal. Konuş. Abi yapma ya. Yapma ya. Neyse. Bir bakayım. Meyve alabiliyor muyum? Bayağıdır uğraşıyorum. Bayağıdır. Oyunun en güçlü kılıcı almak için bayağıdır uğraşıyorum. By the way, ben bu kılıç yerine her zaman Bisento alıp Bisento'yu upgrade'lerim. Çok daha iyidir Saber'dan. Ama bu combo mombo işleri falan filan var. Bir de Saber şimdi 600 bin bond mi 1 milyon bond mi öyle bir şey var. Direkt V2'leniyor. Bir de yok işte kombosuymuş, mombosuymuş falan filan. O birazcık neyse. Aa. Aa meyveci abi. Kingo ben seni bir öperim. Ben seni bir öperim. Sen benim Fatik. Usopp'un şapkası, öyle bir sesler çıkardım ki babamla kafes dövüşü yapabiliriz. Allah Allah, meyve almaya giderken burada bir haç at at, bu haç işaretini hemen çıkar. Oha. Kanka ben. Neyse. Gel kapışalım. Gel kapışalım. Hadi kapışalım. Gel. Oğlum. Gel hadi, gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Uçurumdan al. Kurtar beni. Hop. Ve ikinci denizin en güçlü kılıcını kolaylıkla aldık arkadaşlar. Bu kılıcın gücünü şöyle gösterelim size. Görmüş olduğunuz gibi istatistiklerden kılıç 1. Elime Saber alıyorum. J'ye basıyorum. Ben bunda bir kırmızımsı haki bekliyordum ki yok. 24 Erzincan. Ben buradan 400 bin var dedim. Çift başlıklı kılıç artı 68 masteriyle bir vuruş atsam. Oğlum niye böyle oldu lan? Mastery farkı olduğunu düşünüyorum. Kanka. Şimdi 25 vuruyor. Beyler ne olmuş ya böyle? Saber nasıl alınır? Shanks'in kılıcı nasıl alınır? Onu gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın.